Geçenlerde bir vatandaşımızın sumakla ilgili sorusu üzerine yoğun bir araştırma yapmak zorunda kaldım. Sumağın özellikleri, faydaları nedir vesaire diye. Evet, bu arada sumakın üç yüz yirmi bin orak değeri olduğunu gördüm. üç yüz yirmi bin orak, yani serbest radikalleri yok edici orak. Karanfil daha fazla. üç yüz otuz bin. Zerdeçal yüz elli dokuz bin. Oregano iki yüz bin. Evet, bu içmiş olduğumuz bitkisel çayda bir çay kaşığı sumak, çay kaşığının ucu kadar az bir miktarda da karanfil var. Orak nedir diyeceksiniz. Radikal oksijeni emme kapasitesi. Nedir bu e, serbest radikal? Şimdi şöyle bir çizelge yaptım. Ne yersek yiyelim. Besinler, yemiş olduğumuz besinler. Yağlar, karbonhidratlar, proteinler hepsi neye dönüşür? Bir kısmı amino asitlere dönüşür proteinler. Geri kalanı şekere dönüşür. Glikoz. Glikoz Glikoz oksijen tarafından, yani şeker oksijen tarafından yakarak enerjiye dönüşür. Enerji. Hepsi bu kadar mı? Yok. Artı tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar pardon, enerjiye dönüşür. Artı asit ortaya çıkar. Artı serbest radikaller. Ne görüyoruz serbest radikal? Hidrojen peroksit, hidroksit, süper oksijen anyonu. Evet, bu serbest radikaller nedir? Çok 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 tehlikelidir. Bu serbest radikalleri bünyemizin nötrleştirmesi gerekir. Neyle? Antioksidanlarla. İşte bu serbest radikalleri, oksijeni, tehlikeli olan bu Radikal oksijeni emme kapasitesine orak denir. Oksijen glikozu yaktıktan, enerjiye dönüştürdükten sonra ne olur? Çok tehlikeli bir madde olur. Evinizdeki köpeğin kuduz olması gibi. Ne yapar? Saldırır. Nereye? Hücrelerin D N A'sındaki elektronları almaya çalışır. Saldırır. Ve böylece damar sertliği, kalp damar rahatsızlıkları, kanser, Alzheimer, ak, şeker hastalığı, aklınıza gelen bütün hastalıkları bu serbest radikaller tetikler. Çünkü vücudu bozuyor. D N A'dan, R N A'dan ne yapmaya çalışıyor? Elektron almaya çalışıyor. Amerikalılar, Amerikan Tarım Bakanlığı bu serbest radikalleri yok etmek için oksijen diyeti diye bir formül geliştirmiş. Oksijen diyeti antioksidan oranı yüksek olan besinler <clears throat> sıralamış. Karanfil tozu üç yüz otuz bin, sumak üç yüz yirmi bin, aronya kapsülü üretecektim, vazgeçtim. <laughs> Neden? on altı bin. Bunun yerine akai üreteceğim yakında inşallah. Birleşiminde akai'nin sumak, karanfil, tarçın. Tarçın da iki yüz yetmiş bin orak değeri. Evet. Biz zaten tarçın yüz elli dokuz bin orak değeri üretiyoruz da sırf bu serbest radikaller için. Oregano iki yüz bin. Aa, bu da glutatyon. Glutatyon farklı. Hem serbest radikalleri yok eder hem her türlü zehiri, toksik maddeyi emici, absorbe edici. Vücudumuzda ortaya çıkan serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler, süper oksijen anyonları vücudun hücre yapısını, dokusunu bozar. Oradan elektron almaya çalışarak çok çok tehlikeli hastalıkları tetikler. Kanser, Alzheimer, kalp damar hastalığı, tansiyon, şeker, böbrek yetmezliği, aklınıza gelen bütün hastalıkları tetikler. Bütün bu hastalıklara karşı önlem olarak ne yapmak gerekir?
Doğru beslenmek, oksijen, serbest radikal, serbest oksijeni emme kapasitesi yüksek olan besinler bunlar. Orak yüksek, bunlara orak değeri denir. Ben sumakın bu kadar değerli olduğunu bilmiyordum. İşte, işte internette bir video göndermişler, baktım. Klinik araştırması olmadığını incelemiyorum. Yıllar önce incelediğimde klinik araştırması yoktu. Fakat bu arada klinik araştırmalar yapılmış. İşte şuna iyi gelir, buna iyi gelir ve gripe iyi gelir vesaire vesaire diyorlar. Dedim ben bir deneyim ve araştırayım. Araştırdığımda kolesterol, lipid, trigliserite iyi geldiği klinik araştırmasıyla belgelenmiş. Obeziteye iyi geldiği klinik araştırmalara belgelenmiş. Griple ilgili bir şey yok. O belki ileride o da yapılabilir. Bir çay yaptım. Bitki çayı, bir çay kaşığı sumak. Kara, bu çay kaşığının ucu kadar az bir şey karanfil kattım. İçiyorum. Herhangi bir bitki çayına sumak ve karanfil. <laughs> Şimdi Amerikalıların yeni keşfetmiş olduğu oksijen diyetini atalarımız on sekiz bin, on sekiz bin, on sekiz yirmi bin yıl önce, on sekiz bin yıl önce yuvarlak hesap edelim, tatbik etmişler. Ne zaman? Milattan önce on altı bin yılında başlamışlar doğru beslenmeye. Sumak kullanmışlar, karanfil kullanmışlar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Biz Amerikalıların yeni keşfetmiş olduğu şeyi biz yıllardır kullanıyoruz. Lokantaya gittiğiniz zaman vatandaş etli yemek olursa sumak katıyor. Sulu yemek olduğu zaman yediğinizde dışarı çıkarken karanfil ikram ediyor. Zannediyorsun karanfil bu adam niye ikram ediyor ya? O bilmiyor tabii. Usulden veriyor karanfili. Bulunuyor her lokantada. Zannediyorsun ki karanfil ağız kokusu için. Sindirim için, sindirim. Ortaya çıkan toksik maddeyi karanfildeki radikal oksijeni emsin, vatandaş rahatsız olmasın. Yani Oğuzhan bu bilinen Metehan değil. Oğuzhan Metehan'dan daha önce dört bin yıl önce yaşamış olan Zülkarneyn aleyhisselam, muhtemelen Türklere gelen bir peygamber. Bana göre ta ona dayanıyor bu işler. Yani bir peygamber işi. Türklerin zaten Müslümanlıktan önce gök tanrıya inanıyorlardı vesaire. Yani ta o inancı devam ettirmişler.
Orta Asya'da, yani Türkistan, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'a yakın bir yerde bir şehir buldular, Anav diye. Bu şehirde kumlar altında kalmış. Çanak, çölmek, tekstil, tarım araç gereçleri, her şey. Bundan yüz yüz elli yıl öncesine yakın bir medeniyette yaşamışız. Milattan önce on altı bin yılında Anav şehrini kurmuş Türkler. Dünyanın en eski medeniyeti. Bütün alfabeler buradan türemiş. Sümerler Orta Asya, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya getirmiş. Orta Doğu'dan bütün dünyaya yayılmış medeniyet. Evet. Yani Amerikalıların bulmuş olduğu oksijenli diyeti, orakı Türkler yıllardır biliyor ve kullanıyor. Etli yemeklerde sumak, sulu yemeklerde karanfil kullanıyor. Muazzam bir şey. Ortaya çıkan serbest radikalleri ne yapıyor? Radikal oksijeni emiyor, absorbe ediyor. Orak değeri, her besinin orak değeri vardır. En yüksek karanfil, sonra sumak, efendim arkasından tarçın, oregano, zerdeçal yüz elli dokuz bin, oregano iki yüz bin. Şimdi yakında bir ürün daha üreteceğiz inşallah. Akai. İçerisinde orak değeri en yüksek olan bütün e, tıbbi bitkilerden. Evet. Hızlı yaşlanmayı önlemek için. Geçenlerde dediğim gibi tavsiye etti vatandaş. İyi geliyormuş diye. Bir çay kaşığı, şey, bir tatlı kaşığı bir bardak suda demledim, çay gibi içtim. Bir yud, bir yudum içtim. Hafif başım ağrıyordu. Grip normal, korona değil de <laughs> normal grip. Ama böyle ben umursamıyorum. Kendim üretiyorum, kendim kullanmıyorum. Aklıma gelirse arada sırada kullanıyorum. Hafif bir baş ağrısı vardı. Bir yudumda baş ağrısı diye bir şey kalmadı. Şak diye geçti. Hayatımda bu kadar hemen etki yapan hiçbir bitki görmedim. Sumakın bu kadar değerli olduğunu bilmiyordum şahsen. Öğrenmiş oldum. Evet, sumak, karanfil en yüksek antioksidan, orak değeri en yüksek olan üç yüz otuz bin karanfil, üç yüz yirmi bin. Bu nedenle mutfağınızdan karanfil, sumak eksik etmeyin. Aronya sadece on altı bin.
Mutfağınızdan eksik etmeyin. Anti şey, vücuttaki asit ve serbest radikal oranı yükselirse ne olur? Beyinde basınç oluşur. Her türlü mikroba karşı açık hale gelir serbest radikaller.